We've come a long way from where we began, and I'll tell you.
Kim der ki bu videoda karınca yumurtası yağından bahsedecek? Evet arkadaşlar, herkese selam. Ee, bildiğiniz üzere sosyal medyada çok ünlenen karınca yumurtası yağı hakkında bilgi vermek için geldim. Dilerseniz videoya geçebiliriz. Evet, çok meşhur karınca yumurtası yağı. Önceden satışının yasak olduğu söyleniliyor. Ben pek inanmıyorum açıkçası aktarlarda, çünkü her zaman satılıyordu. Sadece işte hani birinde ünlenince bütün herkes, bütün camia video çekmeye başlıyor. Ben de onlardan biriyim. Ee, yaklaşık iki aydır falan kullanıyorum ben karınca yumurtası yağını. Ee, benim vücudumda tüy çıkmıyor lazer epilasyona gittiğim için, ama yüzüm için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü yüzüme lazer epilasyon yaptırmak istemedim. Ee, leke bıraktığını düşündüğüm için. Karınca yumurtası yağını kullanmaya başladım yaklaşık iki ay önce. İşte çoğu arkadaş biliyordur ki işte babaannem küçükken kullandı, anneannem küçükken şu kişiye sürdü, annem küçükken kaşına sürdü, kaşı çıkmadı. Ben aslında inananlardanım bunlara. Çünkü ben yaklaşık iki aydır kullanıyorum. Kaşlarımın çıkmadığını gözlemledim. Yani ben kaşlarımı aldırdıktan hemen hemen altı yedi gün sonra kaşlarım çıkmaya başlardı. Yani kökten kendini belirginleştirmeye başlardı. Ben kullandığımdan beri gözlemledim ki hemen hemen iki hafta kadar bir süreç veriyor bana. Ve üstelik tüyler de eskisi kadar siyah çıkmıyor. Ayva tüyü gibi çıkıyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. Ben şu şekilde uyguluyorum. Kaşlarımı aldırdıktan sonra ya da aldıktan sonra, ben genelde aldırıyorum kaşlarımın formu bozulmasın diye. Çünkü ne kadar çok yaparsanız yapın kuaförler bizden daha iyi biliyor. Çünkü onlar eğitimini almış insanlar. Kaşlarımı aldırdıktan sonra sürmeyi pek önermiyorum ben açıkçası. Sadece güneş kremi kullanılmasını öneriyorum kaşlar alındıktan sonra. Ben aldırdığım, kaşlarımı aldırdığımın akşamında e, bu şekilde kaşların çıkış yönünden tersine doğru sürüyorum. Kulak çöpümü bu şekilde alıyorum. Şöyle ayna yardımıyla tüylerim çıkış yönünden üste doğru sürüyorum. Dikkat edin, kaşlarınıza getirmemeye çalışın. Çünkü gerçekten kaşları incelten bir yapısı var. Ben tamamen bitirdiğini düşünmüyorum. Yani yaklaşık iki aydır kullandığım için bu şekilde düşünmüyorum. Ama uzun vadede kullanımda kullananlar varmış, bitirdiğini söyleyenler varmış. Ayva tüyü gibi e, forma kavuşturduğunu söyleyenler varmış. Doğru olabilir. Ben henüz iki aydır kullandığım için yanlış bilgi vermek istemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bıyık da şu şekilde sürülüyor. Yine aynı şekilde tersine doğru sürüyorsunuz. Ben e, seans gibi uyguluyorum bunu. Mesela kaşlarımı aldırdıktan sonra beş gün bunu tekrarlıyorum. Gece yatmadan önce sürüyorum. Herhangi bir reaksiyon göstermiyor. Benim cildim çok kuru ve hassas olduğu için ben gözlemledim. Eğer atopik cildi olan arkadaşlar varsa bir iki saat bekletmelerini öneririm. Zaten kıl köküne eriştiğinde yine etki sağlıyor. Yani sabaha kadar bekletilmesinin de yararlı olduğunu ben açıkçası düşünüyorum. Ben sabah uyandıktan sonra limon yağıyla kullanıyorum ben karınca yumurtası yağını. Biliyorsunuz ki limon yağı da tüyleri inceltme gibi bir özelliği var. Karınca yumurtası yağı da limon yağıyla birleştirdiğinde etkili bir sonuç elde edebileceğimizi düşünüyorum ben. Ben bu şekilde uyguluyorum. Ee, akşam uyguladıktan sonra sabah uyandığımda yüzümü yıkıyorum. Daha sonrasında limon yağı biraz yakıyor arkadaşlar. Ama tüyleri inceltme etkisi var. Gerçekten ben çok memnunum. Ee, yani hemen hemen yaklaşık iki aydır kullanımda gözlemledim ki dediğim gibi tüylerim iki haftada on beş günde falan çıkmaya başlıyor ve o kadar yavaş çıkıyor ki e, yani gerçekten hemen hemen ayva tüyü kadar falan çıkıyor. Ben kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten güvenerek kullanabilirsiniz. yüzde yüz sonuç elde edebileceğinizi ben düşünüyorum açıkçası. Tüyler biliyorsunuz ki hepimizin problemi. Ben dediğim gibi vücuduma uygulamıyorum çünkü benim vücudumda tüy çıkmıyor. Lazer epilasyona gittiğim için yüzümde çıkıyor, kaşımda, bıyığımda, işte elmacık kemiklerimin üzerinde tüyler çıkıyor. Ben onlar için uyguluyorum. Vücudu için uygulayan arkadaşlar da varmış. Ee, muhtemelen etkisini görüyorlardır. Çünkü yüzdeki tüyler daha ince olur. Ee, vücuttaki tüyler daha kalın olur. Muhtemelen e, vücuttaki tüyler de daha iyi gözlemlemiş olur arkadaşlar, kullanan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Eksik söylediğim bir şey varsa, benim yanlış uyguladığım bir şey varsa yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Videom bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.